Anneler kendilerine cariye muamelesi yapacak, evlatlar doğuracak. Yok mu? Var. Evin reisi çocuk. Evin her şeyi çocuk. Çocuğun ağzından çıkan kelimelere göre yaşanıyor. Akşam yemeğinde çocuğun canı pirzola istedi. Hemen pirzola. Akşam yemeğinde çocuğun canı kebap istedi. Hemen kebap. Ondan sonra babalar ne yapıyor peki? Babalar da maalesef cemaate uyuyor. Uyduk hazır olan cema imama diyor. Çocuk imam olmuş, babası cemaat olmuş. İmam ne yaparsa cemaatte tam tersini yapıyor yani. İşte kıymetli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifi vardır. Ahir zamanda anneler kendilerine cariye evlatlar doğuracaktır. Cariye muamelesi yapacaktır. Sanki onun karısı, evet karısı gibi anne ayağımı yıka, anne altımı temizle, anne burnumu temizle, anne kulağımı temizle, anne yorganımı aç, anne yatağımı aç, anne soframı kur, anne çorbamı koy. Yani artık anne köle olduğunu kabulleniyor. Evet. Anneler öyle bir hale geliyor ki ben diyor bu çocuğun kölesiyim. Olmuyor mu? Oluyor. İkincisi, ayağı çarıklı köylülerin, bedevilerin yüksek yüksek binalar dikmesi. Etrafımız dolu. Binalar çoğaldı, zinalar çoğaldı. Binaların çoğalması ve zinaların çoğalması kıyamet alametidir. Evet, ayağı çarıklı köylerin yüksek yüksek binalar